Merhaba Para Bilgi kanal izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Evet, saat on dokuz kırk dörtte kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haberle karşınızdayız. Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin maddi duran varlık alımı. Sultanbeyli Mimar Sinan arsa alımı arkadaşlar. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. İstanbul ili Sultanbeyli ilçesi Mimar Sinan Mahallesi iki yüz dört ada yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi parsellerde kayıtlı konut imarlı beş bin iki yüz doksan yedi nokta seksen yedi metrekare yüz ölçümlü arsa nitelikli taşınmaz doksan yedi milyon Türk lirası karşılığında satın alınmış arkadaşlar. Evet, değerleme raporu olarak yüz on bir milyon iki yüz bin liraya yapılmış ve pazarlık usulü sanırım alınarak bu konut projesi geliştirilmek üzere doksan yedi milyon T L üzerinden satın alınmış. Evet, Ziraat Yatırım, Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi Sultanbeyli'de oldukça önemli bir arsayı, beş dönümün üzerindeki konut yapımına uygun arsayı satın almış arkadaşlar. Hissenin geleceği açısından bu oldukça önemli bir durum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.